Merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'dan Bade Hanım'ın önerisi üzerine size evi gezdirmeye karar verdim. Ama tabii ki de önce evi birazcık topladım. Fakat çok toplu olmayabilir yine de. Mazur görün diyeyim. Ayrıca da bu ufak ev gezintisinin sizin için de bir fikir yani sizlerin de bir fikir sahibi olabileceğinizi düşündüm Oslo'daki evler konusunda. Çünkü Oslo'daki evler, yani merkezde bulunan, şehir merkezinde bulunan evler genellikle küçük evler oluyor. Küçük dediğim ne kadar? Bence iki kişi için oldukça yeterli büyüklükte bir ev. Sanırım burası bizim yaşadığımız ev 38-40 metrekare boyutunda. Bir oda, bir salon ve görmüş olduğunuz gibi açık mutfak var. Bence gerçekten oldukça yeterli bir alan. Ayrıca da şehir merkezinde olması kesinlikle çok güzel. Bu ev Grünerløkka'da yer alıyor ve Grünerløkka Oslo'daki en canlı yerlerden biri. Şimdi o zaman sizinle birazcık ev turuna başlayalım. Öncelikle bir dışarı bakalım. Burayı gerçekten konum olarak çok seviyorum. Burası Sofienberg Park'a ve onun dışında birkaç parka daha oldukça yakın. Ayrıca da tramvay durağına da çok yakın. Şöyle bir koltuk var. Bu arada büyük eşyaların çoğunluğu, daha doğrusu büyük eşyaların hepsi sanırım ev sahibimizden. Açık mutfak. Şurada bir vitrin var. Kendisi maalesef bir anda <laughs> kırılmaya karar verdi ve içindeki bütün bardaklar gitti ne yazık ki. O gün bugündür de kullanmıyoruz o yüzden. Burada bir televizyon var. Modemimiz, hiç ev gezintisi yapmadım, o yüzden yapmak çok değişik geliyor. Burada benim avokadolarım var. Boyları çok uzadı. İnsanlar yani boylarını kesmeniz <laughs> gerekiyor falan diyor. Yoksa kökleri değil boya gidiyormuş. Boyları güçleniyormuş. O yüzden ama ben kesmeye kıyamıyorum. Şöyle buradan sevgili Olga'nın bana hediye ettiği mumlar var. Bir tane çam ağacım var ama gerçekten ölüyor galiba ve ne yapacağımı bilmiyorum. Bu bitkinin adını sürekli unutuyorum. Ama çok tatlı bir bitki, çok seviyorum. Şuradaki cüce de, cüce değil aslında bir nom. Nordik kültüründe evi koruduğuna inanılan bir mitolojik bir yaratık. Burada yine bir takım <laughs> bitkilerim var. Orkidemiz sağlam. Nergisler çoktan kurudu. Onun dışında bir liçim var. Sizi onunla tanıştırayım. Çekirdekten yetiştirdim. O yüzden çok mutluyum. Ve burada limon ağacım, aloe veram. Limonları da çekirdekten yetiştirdim. Dolayısıyla size de yapmanızı öneririm. Hadi biraz da mutfağa gidelim. Bu arada <laughs> bu lambayı seviyorum ama kafamı çarpıp duruyorum gerçekten. Burada da bir çalışma masası. Şurada ufak bir bar.
Tepeye aldığımız minik bir raf ve burada da bitkiler. Şurada benim Paskalya yumurtam. Boyadığım ilk ve son Paskalya yumurtası. Mutfak böyle. Şimdi mutfakta ışıkları açayım ki daha net görelim. Bence mutfağın açık olması oldukça güzel. Çünkü bayağı kullanışlı. Direkt buradan zaten salona hemen her şeyi taşıyabiliyorsunuz. Eksik olmaz fıstık ezmesi. Size biraz <laughs> dağınık demiştim. Mutfak benim genelde çok <laughs> zaman geçirdiğim bir alan olduğu için mutfağın böyle olmasına gerçekten sevindim. Mutfağı bayağı seviyorum. Mutfakta çalışmayı çok seviyorum. Daha doğrusu bir şeyler yapmayı, bir şeyler yemeyi çok seviyorum. O yüzden bence güzel yanlarından birisi. Burada size anlatabileceğim <laughs> çok bir şey yok aslında ama şöyle bir göz gezdirelim. Birazcık dağınık. Ve mutfaktan çıkıyoruz. Şimdi ise birazcık da banyoyu gösterelim. Banyo da tabii ki de evin genelinden dolayı ufak ama oldukça yeterli ve gördüğünüz gibi duşakabin olmadığı için şu kapılar içeri doğru katlanıyor. Bu da oldukça fazla yer sağlıyor. Aynamız ve değişik bir çamaşır makinesi var. Üstten açılıyor ama kullanımı oldukça kolay. Buradan çıkıyoruz. Ya her şey yer saklamak üzerine... Ah, bu kapı çok ses çıkarıyor. <laughs> Kurulmuş. Burada bir ayakkabı dolabı, bu da dış kapı oluyor. Şurada mont asacak yerler de var. Ve selamlar. <laughs> Burada ayrıca da burada da kocaman bir dolabımız var. Kendisi de çok faydalı oluyor kesinlikle. Kullanmadığınız ayakkabıları böyle yerleştiriyorsunuz. Hadi gidelim. Sırada yatak odası. Yatak odasını topladım. Çok düzgün <laughs> duruyor bence. Ama tepede elektrikli ısıtıcımız var. Bu elektrikli ısıtıcı Norveç'te hemen hemen her evde bulabileceğiniz cinsten. Çünkü Norveç'te elektrik uygun olduğu için bu ısıtıcı çok kullanılıyor, bu tip ısıtıcılar. Kapımız da böyle. Burada da bitkilerimiz var. Bu bitkinin adını da unuttum. <laughs> Ama çok tatlı bir bitki. Böyle yaprakların altı da mor. Nedense şöyle bir şey var. Burada da fişe takabileceğiniz yerler var. Kocaman bir elbise dolabı var. <laughs> Şurada sadece bir terlik var. Öteki nerede kimse bilmiyor. Monstera, umarım doğru söylüyorumdur. Bitkisi de var. Ve burada bir takım kitaplar var. Bir de onlara bakalım mı? Şöyle.
Evet. Bu Norveççe bir kitap. Bana arkadaşım verdi. Bu arada <laughs> erkeklerden nefret ederim diyor ama aslında öyle değil. Sadece kesinlikle okumanız gereken feminist bir kitap olduğundan bahsetti. Çevirisi de Fransızcadan Norveççe'ye yapıldığı için ve Fransızca'da bu kitabın adı tam olarak bulunamadığı için böyle komik bir isim koymak istemişler. Ama Norveççe kitap <laughs> okuyamıyorum henüz. Yani bazı cümleleri anlıyorum fakat sözlük kullanmak zorundayım. Bunun dışında bir de Kadınların Sınıfı adlı Aksu Bora'dan bir kitap var. Gayet keyifli bir kitap, arkadaşım verdi. Buna da yatmadan önce devam ettiğim şeyler arasında. Kitabımızı alalım. Ops. Oh. Geri kalanına dönecek olursak odanın. Burada ufak bir raf, ne denir buna? Tahtadan bir şey var. Bunu da biz getirmedik. Tabii buradakini de böyle rafları <laughs> göstereyim. Çok ilginç değil ama biraz dağınık. Çok bozuk para var çünkü burada nakit para kullanılmıyor pek. Bunu da aklınızda bulundurmanızda fayda var. Bir dışarıya bakalım. Buradan da aynı yerler görünüyor. Umarım bu kısa küçük ev gezintisinden memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi burada yaşamak gerçekten oldukça keyifli, her yere yakın olduğu için. Şehir dışındaki evler kesinlikle, yani herkesin söylediğine göre çok daha büyük, çok daha konforlu olduğunu söylüyorlar. Ama dediğim gibi şehir dışında. O yüzden zaten Oslo'nun kendisi İstanbul'la kıyaslayınca çok huzurlu, çok sessiz bir şehir olduğu için ve siz de bu kadar sessizlik, <laughs> sakinliği sevmiyorsanız size önerim mümkün olduğunca şehre yakın yaşamanız. Bunun dışında size ne söyleyebilirim? Ev aramak için daha önceden de size verdiğim bir web sitesi var. Buradaki evler oradan aranıyor. Eğer ki partnerinizle birlikte yaşamayı düşünüyorsanız finn.no'dan ev arayabilirsiniz. Ama eğer tek başınıza gelecekseniz ve şehir dışında, yani şehir dışında değil tam olarak ama şehirden daha uzak, belki üniversiteye daha yakın bir yerde yaşamak istiyorum derseniz de Krincha'da yaşayabilirsiniz. Bunu da sonrasında yazacağım. Üniversitedeki çoğu arkadaşım Krincha'da yaşıyor. Krincha'da özel öğrenci yurtları var. Özel olmakla birlikte aynı <laughs> zamanda SİO'nun da öğrenci yurtları var. Fakat daha önceden de belirttim sanırım ama tekrar belirtiyorum. Öğrenci yurtları için kesinlikle önceden başvurun. İster Krincha'da olsun, ister başka bir yerde olsun. Şehir merkezinde de öğrenci yurtları var ama mutlaka öncesinde başvurmanız gerekiyor. Bunun dışında size <laughs> ne söyleyebileceğimi düşünüyorum kesinlikle ev hakkında.
Ev ısınması dediğim gibi elektrikli çoğunlukla. Yerden ısıtma var ama yerden ısıtma her yerde yok. Yerden ısıtma oturma odasında olmadığı için elektrikli ısıtıcı da şart. Ve kısa süreli kalmayı düşünüyorsanız da tabii ki de bizim gibi karar da vermediyseniz nerede yaşayacağınıza falan. O yüzden eşyalı yerler seçmenizi <laughs> tavsiye ederim. Çünkü burada bilmiyorum ama yani küçük servisler birazcık daha az yaygın olduğu için eşya aldınız, onu getirmesi, yerleştirmesi nasıldır hiçbir fikrim yok. İnsanlar genellikle anladığım kadarıyla Ikea'ya gidiyor. Ikea'daki şeyleri de kendiniz kuruyorsunuz. <laughs> Haliyle bu yüzden de bazı sorunlar çıkabiliyor. Şuradaki dolapta olduğu gibi. Yani bunu biz kurmadık ama ev sahiplerimiz kurmuştu. Nedense bir gün geldiğimde mesela tamamen içindeki raflar yıkıldı ve bir sürü de bardak kırıldı. <laughs> Böyle şeyler olabiliyor. O yüzden size önerim yine de eşyalı bir yer bulmaya çalışmanız, çok çok ağır eşyalar getirmemeniz ve burada mutlaka ev arayışında da eşya arayışında da finn.no'yu kullanmanız. Çünkü hem fiyatlar için hem de onun dışında lokasyon için vesaire her şey için oldukça kullanışlı bir web sitesi. Her şeyi bulabilirsiniz. İşte bisiklet, onun dışında <laughs> sanki burada reklamını yapıyormuşum gibi oldu ama arkadaşlar gerçekten reklamını <laughs> yapmıyorum. Finn'in benden haberi yok ama bütün Norveç'in var. Bütün Norveç Finn kullanıyor. O yüzden aklınızda olsun. Umarım bir şey unutmamışımdır ve umarım bu içerik sizin için gerçekten faydalı olur. Sizlere buradan çok sevgilerimi yolluyorum. Herkes kendine iyi baksın. İçeriklerimi <laughs> beğeniyorsanız bunu da unutmadan söyleyeyim. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, onun dışında mümkünse paylaşmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.